Kalplerin ve insan basiretinin cilası zikirdir. Zikri ancak muttaki kullar yapabilirler. Bu nedenle takva zikrin kapısı, zikir keşfin kapısı, keşif ise büyük zafere açılan kapının ta kendisidir. Kur'an takvanın, hidayetin ve keşfin anahtarı olduğu açıkça beyan eder. Takva ise öğretmen olmadan elde edilen ilimdir. Zavallı insanoğlu eğer fakirlikten korktuğu kadar cehennemden de korksa ikisinden de kurtulurdu. Bir mümin üç gün ard arda ilim öğrenmeyi, kitap okumayı keserse manevi halleri alt üst olur. Kendisi fark etmese dahi. Eğer hafif görürsen Allah'ın azabını, bir kibrit alevine yaklaştır parmağını. Okumak üç türlüdür. Dilin okuması kıraat, aklın okuması tefekkür, kalbin okuması hayattır. Cevizi kırıp özüne inemeyen hepsini kabuk zanneder. İnsanlara, özellikle dünya ehline halinden şikayet etme. Sonra Allahü Teala seni onlara bırakır, perişan olursun. Ulaşamadığına tevekkül, ulaştığına razı, kaybettiğine sabır gösteren kişi takva ehlindendir. Şüphe duymayan hakikati bulamaz. Kur'an-ı Kerim ışıkları her köşeye saçılıp yayılan bir güneştir. İnsanda Allah sevgisi yoksa başka şeylere sevgisi artar. İnsanoğlu dünyaya yemek için gelmişse insan değildir. Çünkü dünyada yemek için yaşayan hayvandır. Bir sözü söyleyeceğin zaman düşün. Eğer o sözü söylemekten sorumlu olacaksan söyle. Yoksa sus. Say ki öldün, yalvardın, yakardın. Sana bir gün daha verildi. Bugünü o gün bil, öyle yaşa. Merhaba dostlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.